Nasıl bu?
Yani çok iddialı. Bence sana daha sade bir şey daha çok yakışır.
Bir şey de beğen zaten. Ben beğendim ama ya alıyorum.
Konuştun mu Burak'la?
Konuşmak sayılırsa. Ama ne konuşacağım ki? Benim zaten konuşulmuyordu onunla. Varsa yoksa aklında dilinde o hemşire.
Dayanamadın değil mi yine? Ha? Dayanamadın yani, gittin konuştun kızla.
Ne diyorsun Burak sen? Ne konuşması?
Oğlum dur bir sakin ol. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Bir gel, bir oturalım konuşalım gel.
Ya ne oluyorsun mu var Serhat Allah aşkına? Gitmiş konuşmuş Yasemin'le.
Ne konuşacağım? Ben kimseyle konuşmadım. O hemşire belli ki seni bana karşı kışkırtmaya çalışıyor.
Sen demedin mi yani ha? Sen demedin mi ona ilişkimiz var diye?
Ne diyeceğim ya? Onu insan yerine koyup konuşmam bile ben. Aklınca oyun oynuyor küçük beyniyle.
Tamam abi hadi gel biz bir çıkalım.
Ya bıktım ya Serhat, bıktım ya.
Gel tamam.
Gerçekten bıktım.
Biliyorum, biliyorum.
Bak Meltem, sana son kez söylüyorum. Benden uzak dur. Uzak.
Seni sinsi şey. Demek aklınca oyun oynuyorsun ha? Oynayalım bakalım.